NCM Investment'tan merhaba herkese arkadaşlar. Bugün hafta biterken bu hafta içeride neler oldu ve haftaya dışarıda neler olacak, haftaya neler olacak biraz onlardan bahsedeceğiz. BIST100 endeksine geçmeden önce içerideki gelişmelere bakalım biraz. Bu hafta tabii yine haftaya pozitif başlamıştık. Hafta boyunca da bu iyimserlik devam etti. Özellikle bu JP Morgan'ın yatırımcılarla İstanbul'da yaptığı toplantının ardından piyasaya verilen haberler, özellikle Sayın Mehmet Şimşek'in de bunu sosyal medyasında paylaşması, burada Türkiye'nin kredi notunda yukarı yönlü bir güncelleme yapılacağına yönelik beklentiler piyasada iştah yarattı tabii bankacılık öncülüğünde. Çarşamba günü tavan seviyelere yakın kapattı bankalar. Dün yine %7 yukarıdalardı ancak kapanış zayıf oldu. Gün içinde %7'ye kadar çekip negatif kapanış yaptıkları için bugün de hafta biterken şu ana kadar negatif ayrışıyorlar. Ancak o tarafta hala beklentilerin pozitif olduğunu söylemekte fayda var. Yabancı yatırımcıları giriş yapmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta da 140 milyon dolarlık bir net alış, üst üste 9 haftadır alım yaptıklarını görüyoruz. Bu da aslında endekste rally başladığından bu yana her hafta yabancıların da bu işin hareketin içerisinde olduğunu gösteriyor bize. Orada son dönemde alışlar biraz yavaşladı tabii ki. İlk haftalarda 250-300 milyon dolarlık adetli alışlar yapılıyordu. Son haftalarda 120-170 milyon dolarlara kadar indi haftalık alışlar. Ancak kısa vadede girişler devam ediyor tarafta. Bunun da pozitif olduğunu söyleyelim. BIST100 endeksinde ne oldu? Hep bültenlerde de paylaşıyorduk. 285 dolar dolar bazında önemli bir dirençti. Dün burası ilk defa test edildi ve buradan bir red geldi. Ancak dediğim gibi haftalık kapanış henüz gerçekleşmedi demiştim. Bu sabah da o şekilde paylaşım yaptım. Geçtiğimiz haftanın kapanışı olan 7400 altında üzerinde kalındığı sürece, bu seviyenin altına geçilmediği sürece yukarı iştah devam edebilir arkadaşlar. İyimserlik için, risk on modunu koruyabilmek için de 7600 üzerinde de pozitif fiyatlamalar haftanın geçmiş geri kalan günlerinde olduğu gibi artarak devam edebilir 7600 üstü. Ne zaman negatif olmalıyız? Teknik düzeltme beklemeliyiz. Bu hafta 7400 altında kapanırsa daha temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Bu da hemen BIST100 endeksinin haftalık grafiğini de verelim size. Burası biliyorsunuz 7600. Burası ne zaman geçilmişti? Çarşamba geçtik. Burayı çok güçlü bir şekilde ilerledik. Dün yine üzerindeydik. Kapanışa doğru son 2 saat sertleşen mumlar. Bugün baktığımızda tekrar üstüne bir deneme oldu. Tekrar zorluyoruz. Bu seviyelere çok yakınız. Saatlik ortalamaların üzerine attı endeks kendini. Dolayısıyla kapanışa görelim diyorum her zaman olduğu gibi. Ve sabah da paylaştım. 22 Haziran'da Merkez Bankası'nın ilk toplantısı vardı yeni Sayın Gaye Hanım'ın. O gün başlayan rally üst üste 8 haftadır devam eden, 9 haftadır, 8 haftadır devam eden yükseliş hareketi Hiç iki gün üst üste negatif bir kapanış yapmadı BIST 100 endeksi. Bir gün kırmızı, bir gün pozitif oldu en fazla. Dün tekrar negatifti. Bugün tekrar şu an pozitif gibi görünüyor şu saat itibariyle baktığımızda. Dolayısıyla 5 günlük ortalamaya tutunarak da, yani hiçbir şey yapılmasa bile düşüşe yakalanma korkusuyla sürekli mal satmak yerine 5 günlük ortalamaların altında iki tane kırmızı mum arka arkaya günlük mum görüldüğünde daha temkinli moda geçilebilir. Bir teknik düzeltme beklenebilir. Bunun dışında bir günlük satışlarda sürekli bu hissiyata girmeye gerek yok. Düşüşü tahmin etmeye çalışmaya gerek yok. Bunu yapmak çok faydalı değil. Peki haftaya neler bekliyor bizi? Haftaya veri gündeminde içeride yine baktığımızda aslında haftalık Merkez Bankası istatistiklerini takip edeceğiz. Çok da önemli bir veri akışımız yok. Ancak yurt dışına baktığımızda hem Euro bölgesinde hem ABD tarafında sanayi üretimi verileri gelecek. Çin tarafında da aynı veriler gelecek. Özellikle Çin'de sabit varlık yatırımları işte ve büyüme verileri de gelecek. Onların orada biliyorsunuz enflasyon, deflasyonist sürece girdiler. O taraftaki yavaşlama bir süredir veriler, aylık veriler çok zayıf geliyor. Yine bu haftaki veriler de, ticaret verileri de zayıf gelmişti. Çift haneli daralmalar görüldü. Oradaki zayıf seyir tabii küresel taraftaki resesyon endişelerini arttırıyor. Bununla birlikte ne oluyor? Emtialarda zayıf seyir devam ediyor. Ancak bir yandan da bunun ters etkisi ne oluyor? Merkez Bank, Çin Merkez Bankası ve Çin hükümetinden beklenen teşvik paketlerine yönelik iyimserlik artıyor. Çok daha fazla teşvik bekleniyor orada ekonomiyi canlandırmak için, özellikle iç talebi canlandırmak için. Dolayısıyla bu hafta gelecek oradaki pozitif veriler, gelecek daha doğrusu makroekonomik veriler içeride küresel taraftaki risk iştahına destek verebilir. ABD tarafında geçen haftaki toplantının, bir önceki toplantının FED tutanakları yayınlanacak. FOMC tutanakları, bunlar takip edilecek. Dediğim gibi BIST 100'de aşağıda 7400 önemli bir seviyeydi. İki gün üst üste kapanış görülmediği sürece arkadaşlar burada trendin bittiğine yönelik fazla şeye kapılmamak gerekiyor. Yine bugün baktığımızda da şu anda yeniden 7600 üzerindeyiz. İyimser bölgedeyiz. Umarım bu seviye üzerine haftalık kapanış gerçekleşir. Gelecek haftada pozitif hava devam eder diyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar.